Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Aman. <laughs> Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel bir ay doğuyor hanenin içine. Evet, biraz sıkıntılar var ama geçecek gidecek. Çok temiz, çok güzel bir ay doğuyor. Şimdi bak, önümüzdeki günlerde çok hareketli, sana çok yarayacak, çok güzel bir aya giriyorsun. Çok yarayacak sana, çok faydalı olacak. Çok kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Ve buradasın, bir yola gözünü dikmişsin. Demek ki bir yola gitmek istiyorsun. Şurada sana gelecek olan parça parça paralar var. Bak görüyor musun? Bir at nalı çıkmış, çok şanslı bir döneme giriyorsun. Burada bir artı var. Her şey hayatında olumlu gitmeye başlayacak inşallah. Yolculuklar, sohbetler, kardeşler, yakın akrabalarla ilgili konularda olaylar, olaylar, olaylar. Bir sürü olaylar. Şimdi böyle belki eşin akrabalarıyla ilgili bir takım dedikodular duyabilirsin ve bu dedikodular seni şaşırtabilir. Evet, çok iletişim içerisinde olacaksın. Yani böyle var ya, o kadar yoğun telefon trafiğin olacak ki. Şimdi böyle eşinin akrabalarıyla bu aralar daha bir haşır neşir olabilirsin. O yüzden dedikodulara dikkat et. Şimdi aile ilişkilerinde evet olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Aile arasındaki sorunlar varsa bunlarda çözülmeler olmaya başlıyor. Evet, yaşam alanında bir takım değişiklikler yapmak isteyeceğim, bir takım değişimler yapmak isteyeceğin bir zamandasın. Dediğim gibi akrabalarla ilgili gerçekten önemli gelişmeler olmaya başlıyor. Bir takım dedikodular olabilir. Senin akrabalarınla ilgili de önemli gelişmeler var. Yani bazı ani haberler alabilirsin ya da böyle şöyle e, yoğun telef- telefon trafiğim var dedim ya, arkadaşlarınla alakalı bir takım haberler alabilirsin. Şöyle ki yani mesela ne bileyim, arkadaşının ailesinden birisinde bir şey olmuştur. Arkadaşın babası, annesi gibi bununla ilgili haberler de alabilirsin. E böyle arkadaşlarınla, akrabalarınla dayanışma gerektiren durumlar yaşayabilirsin. Evet, bu dönemde ama sevmediklerinden, sevmediğin insanlardan uzak dur. Sevdiğin insanlarla zaman geçir. Çünkü böyle sevmediğin, arkandan konuşan insanlar zaten senin enerjini emiyorlar. Sevdiğin insanlardan, insanlarla zaman geçir ki hayatın güzelleşsin, değil mi? Ev eşyalarını yenilemek, hayatında güzel değişimler olmaya başlıyor. Uzaklara yolculuklara gidebilirsin. Kısa yolculuklar yapabilirsin. <clears throat> Evet, sosyal medyayla ilgili biraz sosyal medyada fazla zaman geçirebilirsin. Ee, Böyle durumlar yaşayabilirsin. Maddi konulardaki ama şansların devam ediyor. Şanslı olacağın güzel dönemlerdesin. Burada zaten bir sürü laf söz dedikodu. Bak burada görüyor musun? Resmen böyle kocaman bir yastık gibi. Sanki böyle hani yastık savaşı olur ya. Bakar mısın, kocaman bir yastık çıkmış elinde, böyle onu zor taşıyorsun yani. Ve burada kocaman bir sanki böyle Yusufçuk böceği olur ya. Onun en tepesinde duruyorsun. Yani o Yusufçuk da zaten şansla ilgiliydi hatırlarsanız. Evet, ne zamandır zorlandığın konularda iyileşmeler olmaya başlıyor. Ne zamandır böyle kaygılarım vardı. Yani ilişkinle alakalıysa işte bu ilişkinin sonu nasıl olacak, nereye gidecek? İşle alakalıysa bu işte ben kendimi nerede görmeliyim, nasıl olmalıyım gibi kaygılarım varsa bu kaygılarının artık en sonundasın. Burada iki tane sevimli kedicik çıkmış. Diyor ki sana çok rahat edeceksin, merak etme, çok rahat edeceğin zamanlara giriyorsun. Maddi konularda daha şanslı olacaksın. Şans kapıları açılıyor bir kere önünde. Maddi anlamda iş, kariyer fırsatları var. İş, e, belki eğer emekli olmak istiyorsan emeklilik fırsatı. Evet, bunun gibi fırsatlar yakalayacaksın. Ama bol bol seyahatler, enerjini doğru yerlere harca, boş insanlarla vakit kaybetme. O insanların senin enerjini emmelerine izin verme. Mesela bu arayı telefon trafiğin çok yoğun ya. Bak mesela telefonda şöyle şeylerle karşılaşabilirsin. Annesiyle problemi vardır. Arar beş saat sana onu anlatır. İşte şu küçüklüğümden beri bana şöyle yapıyor, bana böyle yapıyor. İşte beni yordu, beni üzdü, bilmem ne. <laughs> Oysa ki onun annesi yani sen ne yapabilirsin değil mi? Mesela bu eşinin akrabaları olabilir. İşte böyle şeylere maruz kalabilirsin. Yani o sana anlatacak ki kendisi rahatlasın değil mi? Evet. Ama haftaya çok şanslı olacaksın. Bazılarına da bazılarına karşı da çok hırslı olabilirsin. Evet. <clears throat> Çok hırslı olabilirsin. Yani böyle seni çok üzen bir konudan dolayı harekete geçebilirsin. Artık seni üzen bu konu neyse harekete geçeceksin ve geleceğini planlamak isteyeceksin önümüzdeki günlerde. Evet, çok gezmek ama böyle çok gezeceksin, çok yorulacaksın ama her konuda da çok başarılı olacaksın, merak etme. Evet, maddi bolluk, refah, iş kısmetleri. Bak bunlar senin gidecek olduğun yollar. Şurada <clears throat> bir V harfine de benziyor, N harfine de benziyor. Şurada temiz bir aydınlık. Burada bir böyle bir tepe gibi bir yere oturmuşsun. Sanki böyle gelecekle alakalı düşünüyorsun. Evet. Şimdi eğer sen bekarsan gerçekten böyle istediğin gibi bir eş bulabilirsin. Özel hayatında çok güzel başlangıçlar olacak. Maddi konularda çok güzel başlangıçlar yapacaksın. Bir yerlere başvurular yaptıysan çok şanslısın. Eğer sen bir öğrenciysen ve sınava girdiysen sınav başarısı elde edebilirsin.
Evet. Çok güzel olacak yani. Çok e, dediğim gibi telefon trafiği yoğun. Ama senin için, senin için aileyle güzel vakitler, güzel zaman geçirme vakti hatta. Ve yollar, yolculuklar, birçok yerden gelecek olan paralar, bakar mısın? Şimdi o dedim ya ay doğmuş, ayın üstüne bakar mısın? Bir sürü insan kalabalıkları var. Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi size? Önümüzdeki günlerde, şimdi artık ilahi, şimdi Jüpiter ikizlerde, Jüpiter ikizlerde diyorlar ya. Jüpiter ikizlerde ilahi adaleti, hani e, ilahi adalet ne zaman diyoruz ya. Evet, artık ilahi adaletin tecelli edeceği zamanlara geldik arkadaşlar. Evet, kim ne yaptıysa artık bunun bedelini ödeyecek. Birileri size kırıcı kötü mü konuştu? Herkes hani ne denir? Kim ne yaptıysa kendi okuyla vurulacak değil mi? O yaptığı şeyin kırk katı onun başına gelecek, hiç merak etmeyin. Diyordunuz ya ilahi adalet ne zaman, ilahi adalet ne zaman? İlahi adalet işte şimdi. Evet, çok yakında ilahi adalet işlemeye başlayacak ve kendiniz gözlerinizle de görüp şahit olacaksınız. Hadi bakalım. Kötüler düşünsün değil mi? Ama sen çok iyi birisin. O zaman sana hiçbir şey yok. Kötü olan düşünsün yani. İyileri kötülük yapanlar düşünsün. Seni üzdü mü? Onu on kere üzecekler. Evet. Ellerin, ellerine dikkat et. Bak parmakları görüyor musun? Bak. Şu elinin içi. Bak parmaklar. Gördün mü? Parmaklarını ağrıyabilir. Ayaklarını ağrıyabilir. Bak şurada durmuşsun şöyle. Birisi, bak burada birisi var. Bir erkek bence. Uzun boyluca bir erkek. Şurada biri var. Sanki bir şey olmuş, yürüyemiyor gibi. Böyle tutmuş birisi onun belinden onu yürütmeye çalışıyor. Şimdi senin de böyle ellerinde ve ayaklarında, parmaklarında özellikle de ağrılar olabilir. Bu ara niyeyse böyle olabilir. Ona dikkat et. Bak gözlükler çıkmış. Birçok şeyin, birçok insanın, birçok olayın, her şeyin böyle detaylarına girdin. Artık hepsinin e, neden olduğunu, niye oldu. Şimdi biz bazen bir şey olur önümüzde, yani hani ne bileyim bir kadın kocasına bağırır değil mi? Hemen böyle ayıplarlar ya işte, ay ne kadar terbiyesiz, nasıl bağırır. Ama onun öncesini kimse sormaz değil mi? İki dakika öncesinde belki de o adam onu gerçekten çıldırttı, ne biliyorsun? İşte olayların iç yüzünü, detaylarını göreceğin bir zamandasın. Şimdi bazı ikilemlerde kalacaksın. Bazı dileklerin, duaların kabul oluyor. Şimdi böyle uzun zamandır ilahi adalet, ilahi adalet dedin. Geçen de falımızda kocaman bir melek çıkmıştı. Acaba inşallah onu görmüşsünüzdür. Sanki e, bazı falların böyle çok izlenmiyor gibi ama inşallah onu görmüşsünüzdür. Evet, ilahi adalet tecelli ediyor artık.
Çok aydınlık kapılar açılıyor. Bir sürü güzel kısmetlerim var. Evet. Bunun dışında da deve yüküyle kısmetim var. Beklediğim miras varsa, beklediğim paralar varsa geliyor, merak etme. Şurada bir kuş çıkmış. Müjdeli bir haber geliyor. Çok müjdeli, çok güzel haberlerin geliyor. Aydınlık bir kapı açılmış. O kapıdan geçeceksin. Yeni başlangıçlar yapacağın, hayatına yeni güzelliklerin gireceği çok iyi bir zamana giriyorsun. İşte bak, eşya almak, ev taşımak, ev değiştirmek, hayat standartlarını değiştirmek gibi bazı durumlar çıkmış. Hani böyle daha güzel bir ortamda olmak isteyeceksin. Bunun için de yani destekleniyorsun. Şurada bir üç rakamı çıkmış. üç vakte kadar çok güçleneceğin, maddi açılardan çok rahatlayacaksın, çok güzel bir zamana giriyorsun. Eğer iş istiyorsan iş fırsatı yakalayacaksın. Hadi bakalım. Pandülle sorularımıza bakalım. Şurayı bir sileyim. <clears throat> Kart çekelim mi? Evet, mücadele. Birazcık mücadelelerim var. Gizli düşmanlarım var. Onlara dikkat et. Ama bak, şans, talih senden yana, gördün mü? Şansın, bahtın açılıyor. Daha güzel günlere İnşallah giriyorsun. Bak, bir de sana aşk. Hadi bakalım, bir de sana aşk çıktı. Hayatında kimse yoksa gerçekten seveceğin, sevileceğin çok güzel zamanlara giriyorsun. Ve zaten şansın, talihin çok güzel çıkmış. Bak, iletişim konularında çok güzel çıkmış. İletişim konularında hayatındaki insanla olabilir, başka insanlarla olabilir. Çok fazla iletişim içerisinde olacağın bir zamandasın. İnşallah güzel iletişimler kuracaksın ve tutkularının peşinden gideceğin bir zamandasın. Evet, sana diyor ki planlı hareket et. Tutkularının peşinden git. Bakalım. Ve kendini güvende hissedeceğin güzel zamanlardasın arkadaşım. Hadi bakalım. Hadi. Sorularımızı da cevaplayalım. Bitirelim.
Belki görüyorsunuzdur, ben hani böyle üç gibi dört gibi falan e, yüklemesi bitiyor benim falan. Çünkü neden o, o zamanda yapıyorsun derseniz, çünkü en güzel o zamanda yükleniyor. Diğer zamanlarda benimkiler o kadar zor yükleniyor ki internetimle mi alakalı bilemedim ama o saatlerde çok güzel yük-, yükleniyor. Ben de o saatlerde koyuyorum. Herhalde <laughs> herkes uyuyor oluyor. Soralım bakalım, benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Şimdi Yegan, Yeganer Zayeva. Değil mi? Yanlış okumadım inşallah. Beni işe çağıracaklar mı demiş. Peki bu iki bin yirmi dörtte çağıracaklar. Peki hangi ayda çağıracaklar? Yegane Hanım'ı işe hangi ayda çağıracaklar? Temmuz ayında diyor, bak Temmuz. Güler Türker demiş ki oğlum sınava girmişti. Sonucu iyi mi gelecek? Evet, iyi gelecek. Ee, Mev, Mevgozel, Mevgozel demiş ki annem seksen dört yaşında hasta, iyileşecek mi? Aman dur, ne biçim oldu bu? Ee, annem seksen dört yaşında hasta, iyileşecek mi? Ee, bu hanımın annesi hastaymış. Peki iyileşecek mi? Hmm. Ee, İnşallah şifasını bulur. Rabbim şifalandırsın. Evet. Şimdi demiş ki bana soğuk davranıyor. Evlat ayrımı yapıyor mu? Ha, şimdi evet dedim. Şöyle ki bazen bazı anneler evet erkek evlatlarını maalesef ki daha böyle e, çok seviyorlar. Daha üstün tutuyorlar. Belki sizinki de öyledir. Bu yıl izne gidecek miyim demiş. Evet. Gideceksiniz. Ayşe demiş ki aklımdaki kişiyle tekrar görüşecek miyiz? Evet, görüşeceksiniz. Nergiz demiş ki biriyle tanışacak mıyım? İyi biri mi olacak? Maddi açıdan durumu iyi mi olacak? Evet. Her hepsine evet dedi. Ee, peki hayat arkadaşım olacak mı demiş. Evet, olacak. Peki bu tanışma ne zaman olacak? Ne zaman bu Nergis Hanım'ın hayatına biri girecek? Temmuz ayı gibi diyor. Yani Haziran Temmuz arası. Haziran on beşten sonra olabilir mesela. Çiğdem demiş ki kiracım, Çiğdem Hanım, kiracımla mahkemem iki seferdir erteleniyor. Üçüncü mahkemem ne zaman, hangi tarihte? Üçüncü bir mahkeme olacak mı? Peki ne zaman olacak bu üçüncü mahkeme? Eylül diyor değil mi? Eylül. Ee, peki kiracım evden çıkacak mı? Çıkacak diyor. Peki kiracı evden ne zaman çıkacak? Ekim mi diyor?
Ekim Kasım gibi diyor sanki. Hadi bakalım inşallah. Oğlum Ferhat'ın Haziran ayında mahkemesi var. Kurtulacak mı cezaevinden demiş. Evet kurtulacak. Seda Seda demiş ki bizi kandıran Ali Rıza isimli adam hakkımızı verecek mi? Bu dolandıran adam bu insanların hakkını verecek mi? İnşallah evet diyor. Semiha demiş ki makalem kabul edilir mi? Evet diyor, edilecek diyor. Hatun Altun demiş ki oğlum Serkan iyileşecek mi? Evet. Tamamen iyi olacak mı? Olacak. Peki ameliyat olup mu iyileşecek? Evet. Peki ameliyat olmadan iyileşecek mi? Ameliyat olup iyileşecek diyor. Papatya demiş ki bir arsa var babadan kalma. Bu arsa satılacak mı? Satılacak. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi satılacak? Peki hangi ayda satılacak bu arsa? Ekim Kasım gibi diyor değil mi? Yok, Kasım Aralık gibi diyor. Ben Fatma demiş yurt dışına gidebilecek miyim demiş. Evet gideceksiniz. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi gidecek yurt dışına? Peki ne zaman gidecek? Hangi ayda gidecek? Fatma Hanım yurt dışına hangi ayda gidecek? Sizinki de Aralık gibi diyor. Artık yıl sonu gibi diyor. Ben Şengül, aklımdaki kişi bana bir adım atacak mı? Peki mesaj yazacak mı ya da arayacak mı demiş. Evet. Hüsniye demiş ki mirasla ilgili mahkememiz var. Kazanacak mıyız? Evet kazanacaksınız. Uzay yolcusu demiş ki çevremdekiler beni kıskanıyor mu? Evet kıskanırlar. Herkesin çevresindeki insanlar herkesi kıskanır nedense. Ben Kifayet, oğlum Elmar bu sıkıntılardan kurtulacak mı? Evine yazın gidecek mi? Evet ikisine de evet dedi. Kurtulacak da gidecek de. Hadi bakalım. Deftere yazıyorum ya, defter dayanmıyor bana. Hadi bakalım. Ne demiş? <clears throat> Sadiye Hanım demiş ki Ferhat'la durumumuz ne olacak? Sadiye Hanım, Hanım ve eşi Ferhat'ın durumları iyi olacak mı? Düzelecek mi araları? Evet düzelecek. Hayce Taşbaş demiş ki şey isimli kişi engeli kaldıracak mı? Evet kaldıracak. Ee, ne demiş? Hayatında biri var mı? Hayatında Hayatında biri var mı? Yok diyor. Geri dönüş var mı? Var. İlahi adalet peki bu insan için işleyecek mi? Evet işleyecek. Kolum. Nazar var, dikkat edin. Kolumu kaldıramadım. Sedef demiş ki yaşadığımız şehirden taşınacak mıyız? Evet taşınacaksınız. Bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Peki ne zaman? Sedef Hanımlar yaşadıkları bu şehirden ne zaman taşınacaklar? Eylül gibi diyor. Gülseren demiş ki bir arsa var, satılacak mı? Evet. Peki iki bin yirmi dörtte mi satılacak? Peki bu arsa ne zaman satılacak? Sedef Hanımların arsası ne zaman satılacak? Vallahi sizinki de yıl sonu gibi diyor bak.
Gül, ay, Gülseren Hanımların arsası ne zaman satılacak? Sedef neydi? <laughs> Evet, Aralık. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki aklımdaki kişi benden özür dileyecek mi? Evet. Peki bende bir şey var mı? Muska gibi, büyü gibi, kötü enerji gibi ya da nazar. Nazar var. Evet. Okaner demiş ki kızım siber güvenliği kazanacak mı? Kazanacak inşallah. İzmir'de mi okuyacak demişsiniz. Evet, İzmir'de. Havva Karadağ demiş ki iş değişikliği olacak mı? Olacak. Kalbimdeki kişi ne düşünüyor? Kalbindeki kişi Havva Hanım'la ilgili güzel, olumlu düşünceleri var mı? İleriye dönük düşünceleri var mı? Evet var. Peki iş değişikliği ne zaman olacak? İş değişikliği hangi ayda olacak? Temmuz mu diyor? Temmuz, Ağustos gibi diyor. Muteber gibi demiş ki benim bir yerde alacağım var, onu istedim, verecekler mi? Verecekler. Sıkıntılarım sona erecek mi? Evet, sıkıntılarınız da inşallah Allah'ın izniyle sona erecek. Hep şükredin, hep şükredin, hep şükredin. Şükredecek şeyler başınıza gelsin. Şükür enerjisi çok yüksek. Şükrederseniz hep güzel şeyler başınıza gelecek, göreceksiniz. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Olumlu olan her şeyi alın, kabul edin. Olumlu olan hiçbir şeyi kabul etmeyin. Olumsuz olanları kabul etmeyin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.